Merhaba arkadaşlar, T Y T Hız Yayınları T Y T denemesinin on altıncı sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Kedi mamalarının otuz T L, köpek mamalarının kırk beş T L olduğu bir mağazadan karışık olarak altmış tane mama alan Ferdi, kedi mamalarının beşte ikisini iade edip aynı adette köpek maması alınca iki yüz kırk lira fark ödemiştir. O zaman x tane ve altmış eksi x tane olacak şekilde kedi ve köpek maması satın almışsa iki x bölü beşini iade etmiş, otuz lirasını geri almış. Ancak buna ilave yaparak kaç lira ilave yapmış sevgili öğrenciler? iki yüz kırk lira ilave yaparak aynı sayıda iki x bölü beş tane köpek maması satın almıştır. Böylece burası on iki tane x artı iki yüz kırk eşittir on sekiz x olacaktır. O halde altı x eşittir iki yüz kırktan x eşittir kırk buluruz. kırk tane kedi maması kırk çarpı otuz lira. yirmi tane de köpek maması yirmi çarpı kırk beş liradan bin iki yüz artı dokuz yüz eşittir iki bin yüz lira başlangıçta ödeme yapmıştır sevgili öğrenciler. on yedinci soruda bir sinema salonunun A ve B kapılarından hem giriş hem çıkış yapılabilmektedir. doksan beş kişinin elli beşi girişte A'yı kullanmış, kırkı da B'yi kullanmıştır. Dönerken elli biri B'den dönmüştür. elli bir kişi B'den dönmüştür. Bir de farklı kapı kullanan öğren kişi sayısı otuz beş kişi olmuştur. Şimdi bakınız burada A'dan gidip B'den dönenlere, A'dan gidip B'den dönenlere A tane diyelim. B'den gidip A'dan dönenlere de B tane diyelim. Yani A artı B eşittir otuz beş olmuştur. Dolayısıyla A'dan gidip B'den dönen elli beş eksi A, elli beş eksi A kişi geri A'dan dönmüştür. elli beş eksi A kişi A'dan geri dönmüş. kırk eksi B kişi de geri B'den dönmüştür. B'den dönen kişi sayısı elli bir olduğuna göre A artı kırk eksi B eşittir elli bir olmuştur. Buradan A eksi B eşittir on bir bulunur sevgili öğrenciler. O halde iki tane denklemimiz var. Buradan taraf tarafa topladığımızda iki A eşittir kırk altı bulunur. A eşittir yirmi üçtür. A kapısından girenlerden kaçı B kapısını kullanmıştır? Biz de ona A demiştik. Dolayısıyla cevabımız yirmi üç olacaktır. on sekizinci soruda yedi adım ileri iki adım geri gidecek şekilde periyodik olarak hareket eden bir robot yedi adım gittiğinde iki adım geri döndüğünde dokuz adımda dokuz adımda beş adım ilerlemiş olur. beş adım ilerlemiş olur. Dolayısıyla yüz kırk yedi adımı dokuza bölersek bir kere dokuz dokuz, elli yedide dokuz, yedi kere altı kere dokuz elli dört, üç kalır. on altı tane dokuz adım atmış olur. Yani on altı çarpı beş kadar ilerlemiş olur. Daha sonra üç adım daha ileri gittiğinde seksen üç adım ilerlemiş olur. Geriye dönmeyecek. yedi adımdan sonra geriye dönecekti. Cevabımız Bursa olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, on altıdan sonraki soruları genelde problem olarak çözüyoruz ama burada bu denemede biraz soru sıraları değiştirilmiş. Bir denklem sorusu. Payda eşitlersek dört, şuradan yazalım. dört ve üç ile payda eşitlersek sevgili öğrenciler, dört çarpı iki sekiz x eksi dört artı üç x artı yirmi bir bölü on iki eşittir altı olmuştur. Buradan on bir x artı on yedi eşittir altı çarpı on ikiden on bir x eşittir altı kere on iki yetmiş iki eksi on yedi olur. yetmiş ikiden on yedi çıktığında sevgili öğrenciler beş elli beş olur. X eşittir elli beş bölü on birden beş bulunmuş olur. Bize x'i soruyor. Cevabımız E şıkkı. on beş yaşında olan Berkin ve altmış yaşında olan Ömer'in bulunduğu N kişilik bir grupta Berkin ayrılırsa grubun yaş ortalaması iki artıyormuş. Yok, Ömer ayrılırsa beş azalıyormuş ortalama. Bütün grubun yaş toplamına T diyelim. Eğer T'den Berkin ayrılırsa T eksi on beş ve N eksi bire bölersek önceki ortalama T bölü N'ye iki eklememiz lazım. Artıyormuş. Eğer altmış dört olan ayrılırsa yine n eksi bire böldüğümüzde yine T bölü N'den beş eksilteceğiz demektir. Bu iki ifadeyi taraf tarafa çıkarttığımız zaman T eksi on beş bölü n eksi bir eksi T eksi altmış dört bölü n eksi bir eşittir yedi olacaktır. Paydalar aynı olduğu için işlem yaptığımızda T'ler birbirini götüreceğinden eksi on beş artı altmış dört bölü n eksi bir eşittir yediden eksi on beş artı altmış dört kırk dokuz eşittir yedi n eksi yedi olur. elli altı eşittir yedi n'den her iki tarafı yediye böldüğümüzde n eşittir sekiz olur. Grupta sekiz kişi varmış değerli öğrenciler. Bir kuru yemişçi iki yüz elli T L'den aldığı altmış kilogram çiğ fındığın iki bölü üçünü altmış çarpı iki bölü üç eşittir kırk kilogramını çiğ olarak bir bölü üçünü de yani yirmi kilogramını da kavurarak satmıştır. Kavrulan fındıklar kavrulduktan sonra yüzde yirmi ağırlık kaybediyormuş. yirmi çarpı seksen bölü yüz eşittir on altı kilogram kuru ürün var elinde. kırk kilogramda yaş ürün varmış sevgili öğrenciler. Bir de maliyet olarak yüz lira kavurma maliyeti olmuştur. O halde ödediği para altmış kilogram çarpı iki yüz elli artı bir de yüz lira kavurma maliyeti oldu. <coughs> kırk kilogramın her bir kilogramını üç yüz liradan artı on altı kilogramı da üç yüz kırk liradan satınca ee, ne kadar kar etmiş? Tamamını satan kuru yemişçi bu satıştan kaç T L kar etmiştir diyor. Pardon, burayı siliyorum. Bu maliyeti farkını alacağız. Farkında kar bulacağız. dört çarpı üç on iki bin lira buradan gelecektir. Artı on altı çarpı otuz dört altmış dört on sekiz dört on dört beş bin dört yüz kırk lira da buradan gelecek. beş bin dört yüz kırk lira da buradan geldi. sıfır dört dört on yedi bin dört yüz kırk lira. Maliyeti ise altı kere beş otuz, altı kere iki on iki on beş, on beş bin sayıları verilmiş. E, toplam ürün sayısına T diyecek olursak T çarpı on iki bölü yüz B ürününün sayısını ve yüzdesini verdikleri için eşittir kırk sekiz yazarsak buradan T eşittir dört yüz bulunmuş olur. dört yüz tane ürün satılmış. Bu dört yüzün yüzde yirmisi C ürünüymüş. O zaman dört yüz çarpı yirmi bölü yüz yazarsak buradan seksen buluruz. Demek ki C'den seksen tane satılmış. O halde dört yüzden bu yetmiş altı, kırk sekiz, seksen ve doksan iki toplayıp çıkarırsak yetmiş altı, kırk sekiz, seksen ve doksan iki, on altı, sekiz, on iki, yirmi, yirmi dokuz, iki yüz doksan altı, dört yüzden iki yüz doksan altıyı çıkarırsak dört, sıfır, yüz dört tane üründe E ürünü olarak satılmış demektir. En çok satılan E'dir. Doğru söylemiş. Satılan ürün adedinin yüzde yirmi üçü D'dir demiş. Yani dört yüzün yüzde yirmi üçünü hesaplayalım. Eşittir dört çarpı yirmi üç doksan iki olacağı için doğru söylemiş. Satılan E marka ürün adedi B marka ürün adedinin iki katıdır diyor. B marka ürün adedi kırk sekiz taneydi. yüz dört kırk sekizin iki katı değildir. bir ve iki doğru. C şıkkı cevap olur sevgili öğrenciler. Evet, aşağıdaki grafikte iki boya ustasının zamana göre boyadıkları alanların metrekare cinsinden değerleri verilmiş. A ustası üç saatte on dört, B ustası beş saatte on altı metrekare boya yapmış. Kapasitelerini yüzde elli, yüzde yirmi beş arttırırlarsa iki tane orantı yazacağız. A ustası için yazıyorum. yüz kapasiteyle çalışırken üç saatte on dört metrekare boyamış. yüz elli kapasiteyle çalışırken kaç saatte seksen sekiz metrekare boyar diyoruz. Aynı şeyi B ustası için yazıyorum. yüz kapasiteyle beş saatte on altı metrekare boyarsa yüz yirmi beş kapasiteyle kaç saatte seksen sekiz metrekare boya yapar? Burada kapasiteyle zaman ters orantılı olduğu için çarpıyoruz. Zamanla da yapılan iş doğru orantılı. O halde yüz çarpı üç çarpı seksen sekiz eşittir yüz elli çarpı x çarpı on dört olur. elliye bölersek iki, elliye bölersek üç olur. üçleri de sadeleştiririz. iki ile de on dördü sadeleştirirsek buradan x eşittir seksen sekiz bölü yedi bulunur. Aynı şeyi bu tarafta yapacak olursak ters orantı doğru orantı yüz çarpı beş çarpı seksen sekiz eşittir yüz yirmi beş çarpı x çarpı on altı olur sevgili öğrenciler. Buradan yüzü yirmi beşe bölersek dört olur. yirmi beşe bölersek beş olur. beşleri sadeleştirdik. dört ile on altıyı sadeleştirdik. dört. seksen sekiz ile de dördü sadeleştirdik. yirmi iki eşittir x oldu. İkisi beraber bir bölü seksen sekiz bölü yedi artı bir bölü yirmi iki eşittir bir bölü t zamanda yaparlar. yedi bölü seksen sekiz artı dört bölü seksen sekiz eşittir bir bölü t'den on bir bölü seksen sekiz bir bölü t, yani t eşittir on bir bulmuş oluruz. Cevabımız E şıkkı sevgili öğrenciler. Evet. Atakan ile Ozan'ın yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Atakan ve Ozan. Atakan'ın yaşına X, Ozan'ın yaşına Y diyelim. Ozan üç yıl önce doğmuş olsaydı yaşı Y artı üç olacaktı. Atakan'ın bugünkü yaşı Ozan'ın bugünkü yaşının iki katı olacaktı. Ozan üç yıl önce doğsaydı Ozan'ın yaşı Y artı üç olacaktı. Ve bugün Atakan'ın yaşı yani X, Ozan'ın yaşının iki katı olacaktı. iki çarpı Y artı üç olacakmış. Atakan altı yıl önce doğmuş olsaydı Atakan'ın yaşı X artı altı olacaktı. Atakan'ın bugünkü yaşı Ozan'ın bugünkü yaşının üç katının üç Y. Evet, Atakan'ın bugünkü yaşı X artı altı, Ozan'ın bugünkü yaşı Y olacaktı. üç Y eksi beş olacakmış. O halde birinci denklemi düzenleyelim. X eksi iki y eşittir altı olur. Buradan da x eksi üç y eşittir eksi on bir bulunur sevgili öğrenciler. Buradan birini yok edecek olursak ikinci denklemi eksi bir ile çarpıp toplarsak y eşittir on yedi bulunur. Y on yedi ise yerine yazdığımızda x'i buluruz. X eksi otuz dört eşittir altıdan x eşittir kırk olur. kırk ile on yedinin toplamı elli yedi bulunur. Bugünkü yaşları toplamı C şıkkı cevap olur.
Evet, yirmi beşinci soruda bir, iki, üç, dört tane yiyecek, bir, iki, üç tane tatlı, bir, iki, üç, dört tane soğuk içecek, üç tane de sıcak içecek verilmiş tabloda. Yukarıda Fener Kafe'nin menüsü verilmiş. Giden bir, giden bir kişi bir yiyecek ve bir soğuk ya da bir tatlı ve bir sıcak içecek siparişi verecekmiş. Bir yiyecek, dört tane yiyecekten bir tanesini, yanına soğuk içeceklerden dört tane soğuk içecekten herhangi birini ya da ikinci durumda bir tatlı, yani üç taneden bir tanesini veya sıcaklardan bir tane, üç taneden bir tanesini. Buradan on altı artı dokuz eşittir yirmi beş. Cevabımız E şıkkı olur sevgili öğrenciler. Evet. Bir fonksiyon sorusu f üçün dört olduğunu söylüyor. O halde x eksi ikide x'e beş yazarsak üçü bulabiliriz. X yerine beş yazdığımızda f üç eşittir beşin karesi artı üç çarpı beş artı m artı dört eşitmiş dörde. Buradan yirmi beş, on beş, kırk artı hatta kırk dört artı m eşittir dörtten m eşittir eksi kırk bulmuş oluruz. Yani fx eksi iki eşittir x kare artı üç x eksi otuz altı olur değerli öğrenciler. f bir kaçtır diyor. X yerine üç yazarsak f biri buluruz. Buradan da dokuz artı dokuz eksi otuz altı, on sekiz eksi otuz altıdan eksi on sekiz buluruz. Cevabımız C şıkkı. Artı dokuz eksi otuz altı, on sekiz eksi otuz altıdan eksi on sekiz buluruz. Cevabımız C şıkkı olur sevgili öğrenciler. yirmi yedinci soruda A ve B kentlerini, A kentinden B kentine gitmek üzere yola çıkan bir araç, bir kişi doksan kilometre bölü saat hızla yola çıkmış. Yolun yarısında x x diyelim madem öyle. Saatteki ortalama hızını otuz kilometre düşürünce altmışla devam etmiş. Ortalama hızını düşürmeseydi iki saat daha erken varacakmış. O zaman hızını düşürmeden gitseydi iki x bölü doksan kadar zaman sonra varacaktı. Hızını düşürdüğünde x artı doksan, x bölü doksan artı x bölü altmış kadar zamanda gidecek. Bu durumda daha geç gitmiştir. Yani iki saati buraya eklersek eşitlemiş oluruz. Böylece iki eşittir eksi x bölü doksan artı x bölü altmış. Paydaları yüz seksende eşitlersek sevgili öğrenciler, buradan x bölü yüz seksen eşittir ikiden x eşittir üç yüz altmış. Yol iki x idi. O da yedi yüz yirmi olur. A B kentleri arasını soruyordu. yedi yüz yirmi A şıkkı doğru cevap olacaktır.
Evet, yirmi sekiz bir karışım sorusu. A ve B kaplarında sırasıyla yüzde sekiz tuz iki yüz mililitre, yüzde dördü tuz yüz elli mililitre varmış. A kabındaki karışımın yarısı yani yüz mililitresini almışız. Bir C kabına koymuşuz. B kabındakinin de bir bölü üçü, buradan da elli almışız. Yani C kabında yüz elli mililitrelik bir karışım oluşmuştur. Bu C kabında oluşan karışımda tuz miktarının su miktarına oranı nedir diyor. Yani tuz miktarını bulmamız lazım. Ee, birinci kaptan A kabından gelen yüz mililitrenin yüzde sekizi eşittir sekiz mililitre tuz var. elliden de yüzde dördü tuzmuş. Buradan da iki gram ya da mililitre tuz gelir. Toplamda on oldu. on tuz, yüz kırk da sudur sevgili öğrenciler. Bunların oranını sormuş. O da bir bölü on dört. Cevabımız tuzun suya oranını sormuş. Evet, B şıkkı olacaktır. yirmi dokuzuncu soruda ardışık sekiz çift sayıdan oluşan bir veri grubu ile ilgili ardışık yazalım. iki n, iki n artı iki, iki n artı dört, iki n artı altı, iki n artı sekiz, iki n artı on, iki n artı on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki n artı on dördü de yazdık. sekiz terim oldu. Medyanı tek sayıdır demiş. Açıklığı sekizdir. Modu çift sayıdır. Ardışık sekiz tane çift sayıdan mod yoktur. Modu çift sayıdır ifadesi yanlış. Açıklığı en büyük terimle en küçük terimin farkı on dörttür. iki n artı on dört eksi iki n eşittir on dörttür. Medyanı tek sayıdır. Medyanı bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu ikisinin toplamı dört n artı on dört bölü iki eşittir iki n artı yedidir. iki n artı yedi kesinlikle tek sayıdır sevgili öğrenciler. Modu çift sayıdır dedi. Yanlış. Açıklığı sekiz değildir. Açıklığı on dörttür. O halde sadece medyanı tek sayıdır ifadesi doğru. Yani yalnız bir olacaktı cevabımız. Evet, otuzuncu soruda bir, iki, üç, dört A, B, dört, beş, C, D, E kümeleri veriliyor. A kartezyen B'nin elemanları ayrı ayrı özdeş kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. O halde tüm durum altı çarpı beş tanedir. Bunlar içerisinden çekilen bir kartın üzerindeki sıralı ikilinin birinci bileşeninin rakam, ikincinin harf olması. O halde dört tane rakam ile üç tane harfin gelme durumunu sormuş. dört çarpı üç tane bu durumda ikili vardır. on iki bölü otuzdan da iki bölü beş gelir. Cevabımız.